Türkiye'nin ekonomik coğrafyasındayız. Yani daha çok böyle tarım, hayvancılık, ticaret, sanayi, turizm gibi konuları işleyeceğiz. Şimdi öncelikle karşımıza bir tablo çıkıyor. Bu tabloyu inceleyelim arkadaşlar. Ne demiş? Eğim derecelerine göre bölgelerimizden bahsetmiş. Türkiye'de açıklama kısmından başlayalım. Düz ve hafif eğimli araziler. Yani ne demek bu? Ovalar, dolgu sahaları, eski göl tabanları, böyle düz diyeceğimiz tarımsal faaliyetlerin rahatlıkla yapılabileceği alanlar topraklarımızın sadece %8,5'uymuş bakın. Orta eğimli hafif dalgalı olanlar ise topraklarımızın %12,8'i. Platolar, onlar da düzlük ama yüksekte. İç kesimlerde kalan ovalar. Bunlar da yine tarım yapılabiliyor. Ulaşımda büyük sıkıntılar yaşanmıyor. Bunlar da düze yakın yerler. İkisini topladığımızda %20'yi biraz geçiyor değil mi? Çok eğimli yerler %16. Derince yarılmış vadiler, tepelik alanlar, toprak tabakası inceliyor çünkü erozyondan dolayı toprak aşağı doğru kayıyor. Yüzey akışı hızlı. Bu da erozyonun zaten en büyük nedenlerinden biri diyoruz. Bunlar da %16'sı ya. Öğrenci bana diyor ki çok iyiymiş hocam. %16 çok iyi. Tamam da bomba altta saklı. Burası ne? Arkadaşlar sarp. %62,5'u ülkemizin sarp arazi. Sarp ne demek biliyor musunuz? Dik kayalık demek. Yani uçurum gibi alanlar demek. Erozyonun artık en şiddetli yaşandığı, tarım yapmak için taraçalandırma yöntemini uygulaması gereken seyrek nüfuslu alanlar. Hani ben hep diyorum ya, Türkiye genç oluşumludur, dağlık engebelidir diyordum. İşte bu tablo onun kanıtı arkadaşlar. Yani Türkiye'nin nasıl bir arazi yapısına sahip olduğunu bu tablodan çıkartabiliyoruz. Peki sorum şu olacak. Bunu değerlendireceğiz yani. Türkiye'de tarım topraklarının kullanımı var. Mesela baktığımızda tarım topraklarını demek doğru olmaz da genel topraklarımızın kullanımına baktığımızda %27'sini ormanlık alanlar, %28,5'unda tarım yapıyoruz. İşte sulak alanlar var, mera alanları var, yani hayvancılık yaptığımız alanlar var. Şimdi ben buradan tarıma yönelmek istiyorum. Çünkü bizim ilk konumuz tarım olacak. Size şunu sorayım. Türkiye'de yüz ölçümüne oranla tarım arazilerinin en fazla olduğu bölge hangisidir derse cevabımız ne olacak? Bir daha söylüyorum. Yüz ölçümüne oranla tarım arazilerinin en fazla olduğu bölge hangisidir derse cevabımız ne olacak? Güneydoğu Anadolu. Bakın neden Güneydoğu Anadolu? Güneydoğu Anadolu'nun yüz ölçümü ne kadarmış? 61.000 kilometre kare toplam yüz ölçümü. Bunun ne kadarını ekiyorlarmış? 27.850.
Bu oranda bölgenin %46'sı yapıyor. Yani Güneydoğu Anadolu'lar bölgenin yarısını ekip biçiyorlar. %50 diyebiliriz biz bu orana. İkinci sırada Marmara var. Onda oran %33. Daha sonra kim geliyor bakın? İç Anadolu %32. Bu oranlar da iyi oranlar aslında. Yani bölgenin 3'te 1'ini ekiyorlar. Ege'de de oran %31. Buraya kadar durum gayet iyi. Doğru mu? Yalnız buradan sonra Akdeniz'e geçiyoruz. Oran %30'lardan 18'e düştü. Ne oldu da 18'e düştü? Toroslar geldi. O zaman engebe arttıkça yüz ölçümüne oranla tarım arazileri ne oluyor? Azalıyor. Bak Karadeniz'de %16'ya düştü ve Doğu Anadolu'da oran %12'ye düştü. O zaman ben şöyle diyebilir miyim? Akdeniz, Doğu Anadolu bunlar dağlık engebeli bölgelerdir. Bu yüzden yüz ölçümlü oranla tarım arazileri de nedir? Daha azdır. O zaman Güneydoğu Anadolu, Marmara, İç Anadolu, Ege nispeten daha düz yerlerdir. O yüzden yüz ölçümlü oranla tarım arazileri %30'un üzerindedir. Eskiden birinci Marmara'ydı bu arada. Marmara ikinciliğe düşmüş. Güneydoğu Anadolu ilk sıraya yerleşmiş. Nedeni ne olabilir? Tabii ki GAP projesi. Güneydoğu Anadolu sulama projesi arkadaşlar. O zaman sulamayla tarım arazileri genişleyebiliyor. Nasıl genişliyor? Nereden kazanıyor bunu? Nadas alanlarından. Nadas ne demekti? Tarlayı bir yıl ekiyorduk, bir yıl boş bırakıyorduk. Boş bırakmaktı. İyi bir şey değildi. Rüzgar alır götürür, sel alır götürür, erozyona neden olurdu. Ama bu adamlarda su olmadığı için ne yapıyorlar? Nadas'a bırakmak zorunda kalıyorlardı. GAP projesiyle birlikte Nadas ayrılan alanlar her geçen gün azalırken yeni tarım arazileri kazandı. Peki hangi bölgede? Yine bu şekilde sulama projeleriyle yüz ölçümüne oranla tarım arazilerinin genişlemesi beklenir derse cevap ne olacak? Bu sefer İç Anadolu olacak. Neden İç Anadolu? Çünkü onda da KOP projesi var. Konya Ovası sulama projesi var arkadaşlar. O zaman şöyle diyoruz. Düz yerlerde, düz bölgelerde sulama ile birlikte bölge yüz ölçümüne oranla tarım arazileri genişleyebilir. Marmara bölgesinde ise tam tersi sanayileşme ile birlikte, yerleşmenin artmasıyla birlikte bölge yüz ölçümüne oranla tarım arazilerinde azalma yaşanabilir. Hangi bölgede sulama olsa da yüz ölçümüne oranla tarım arazilerini genişleme beklenmez desek Karadeniz, Doğu Anadolu. Bunlar dağlık engebeli yerler. Dağlık engebeli yerler olduğu için sulama olsa da yüz ölçümüne oranla tarım arazileri genişlemez. Dikkat. Bu iş düz yerlerde işe yarar. Peki soru şöyle olsa ya da şöyle bir şey söyleyeyim size. Şu verilere bakıyorsunuz şu anda, görüyorsunuz ekranda. Türkiye'de tarım arazilerinin en geniş olduğu bölge bak. Tarım arazilerinin en geniş olduğu bölgeye sorarsa cevabımız ne olacak?
İç Anadolu. Bak 52 bin kilometre kare tarım alanı var. Neredeyse Güneydoğu Anadolu'nun toplam yüz ölçümü kadar İç Anadolu'nun tarım alanı var. Ama yüz ölçümüne oranla dediğimizde o zaman Güneydoğu Anadolu. İkisi aynı şey değil. Lütfen soruyu okurken dikkat edin. Türkiye'de tarım alanlarının en geniş olduğu bölge derse İç Anadolu. Ama Türkiye'de yüz ölçümüne oranla tarım arazilerinin en fazla olduğu yer derse o zaman ne diyoruz? Güneydoğu Anadolu diyoruz. Bu NADAS'la ilgili söylemiştim ama isterseniz bir hatırlatma daha yapayım. Türkiye'de NADAS ayrılan alanların en fazla olduğu bölge İç Anadolu. Çünkü alan geniş, çok geniş tarım alanı var ama sulama olanakları hala yetersiz. En az olduğu bölge Karadeniz. Çünkü o kadar çok yağmur yağıyor ki isteseler de Nadas'a bırakamıyorlar. Her yer sürekli yeşilleniyor diyebiliriz. GAP projesinde sulama kanalları ve barajlar devam ettiği için yüz ölçümüne oranla tarım arazilerinin daha da fazla gelişmesine olur beklenir. Bu oranın %55'e kadar çıkması da çok uzak değildir diyoruz. Şimdi Türkiye'de tarımda verimliliği etkileyen en önemli faktör sulamadır arkadaşlar. Yani sulama sorunu çözülseydi Türkiye'de ne olurdu? Bir kere sulama sorunu çözülseydi ekili dikili araziler, yani tarım arazileri ne olurdu? Genişlerdi. En önemli şeylerden bir tanesi bu olurdu. Başka ne olurdu? Yılda birden fazla kez ürün yetiştirilebilirdi. Yalnız burada anahtar kelimelerden bir tanesi, orası nasıl bir yer olmak zorunda? Sıcak bölge olması lazım. Akdeniz, Ege, Güneydoğu Anadolu'da yapabileceğiniz bir şeydir. Her yerde bu olmaz. Çünkü tarım ürünü olgunlaşma süresinin azalması lazım ki yılda birden fazla kez ekebilelim. Ben Antalya'ya gitmiştim. Böyle orada bir öğrencimin babası bana dedi ki hocam siz bu işlerden anlıyormuşsunuz. Bakın bakalım dedi. Benim ne kadar dedi arazim var. Ben baktım şöyle 10 dönüm dedim. Bana dedi ki çık çık dedi. <laughs> Nasıl dedim çık ya dedim. Tamam 12 dönüm olsun dedim. Çık çık diyor. Sürekli çık. Sonra dilin ucundakini söyledi bana. Hocam dedi 40 dönüm arazim var. Ya dedim 40 dönüm olur mu burası işte dedim. Adam dedi ki ben tarlama dedi 4 kez ekiyorum dedi. 4 kez ürün ekiyorum. Kışın sera yapıyor, kapatıyor. Orada üretime ne yapıyor? Devam ediyor. O zaman bir yerde yılda 3 kez, 4 kez alabilmek için öncelikle ne olmak zorundaymış ama öncelikle sıcak bir bölge olacak. Sonra sulama olanakları gelişmiş olacak. Makine kullanırsa bu da işini ne yapar? Kolaylaştırır, süreyi kısaltır. Bir de gübreleme gerekiyor. Bunları dördünü yaparsa tabii ki en önemlisi sıcak olması, daha sonra sulama, bir de makine kullanımı. Bunlar yılda birden fazla kez ürün almayı sağlayan koşullar. Şimdi iklim koşullarına bağlılık, sulama gelişirse, böyle GAP projesi gibi projelerle gelişirse o zaman iklim koşullarına bağlılık azalır. İklim koşullarına bağlı olmak iyi bir şey mi? Hayır, iyi bir şey değil. Sen ne yapıyorsun biliyor musun? Tarlaya ektin buğdayı. Allah'a yalvarıyorsun. Yağdır Mevlam su diyorsun. Ya Mevlam yağdırmazsa? O sene kurak geçerse senin üretim ne yapar? Düşer. Yağışın fazla olduğu yerlerde de yükselir. Üretimde sürekli neler yaşanır? Dalgalanmalar yaşanır. Çiftçi ne kazanacağını, ne yapamaz hiçbir zaman bilemez. Ama barajlar yaparsan, sulama kanalları yaparsan, eşeğini sağlam kazığa bağlarsan üretimdeki o dalgalanmalar ne olur? Azalır diyebiliriz. Tarım ürünü çeşidi artar. Sen sadece buğday, arpa, yulaf ekiyordun. Sulamayla birlikte daha değerli ürünler ekmeye başladın. Mısır, ayçiçeği, pamuk, pirinç yetiştirdin. Gelirin arttı. Gelirin artarsa kırsaldan kente ne yapmazsın? Göç etmezsin. Onun dışında şöyle bir şey diyebilir miyiz? Türkiye'nin her yerine sulama kanalları yaptık. Tamam mı? Böyle sulamayı inanılmaz derecede geliştirdik. Tarımsal üretim arttı. Çok fazla ürettiğimizi yurt dışına ihraç ettik. Şu anda da tarım ürünleri ihraç ediyoruz ama çok fazla ihraç ettik. Bu da Türkiye'nin dış ticaret açığını ne yapar? Azaltır diyebiliriz. Yani tarım gerçekten bizim gibi bir ülke için oldukça nedir? Önemlidir diyoruz. Şimdi GAP projesi. Güneydoğu Anadolu bölgesinde GAP projesiyle birlikte değil mi? Mesela GAP projesi olduktan sonra hangi ürünlerin ekim alanı genişlemiştir? Bu soruyu her sınıfta soruyorum bak. Öğrenci bana diyor ki kırmızı mercimek mi öğretmenim? Olmaz canım benim, kırmızı mercimek bu adam zaten ekiyordu. Bak soru şu değil. Güneydoğu Anadolu bölgesinde hangi tarım ürünleri yetişir değil soru. Soru ne? GAP'tan sonra hangi ürünlerin ekim alanı genişler? Bu adam kırmızı mercimeği zaten ne yapıyordu? Bak kırmızı mercimeği zaten ekiyordu zaten. Bu zaten vardı onda. Güneydoğu Anadolu çiftçi ne der biliyor musunuz kırmızı mercimeğe? Çöle eksen yetişir diyor. Çöle eksen yetişir ne demek? Adam diyor ki yani başka çarem yok diyor. Bak ektiği ürünlere bak. Buğday, nohut, arpa, çavdar. Bunlar kuraklığa karşı dayanıklı. Bir daha söylüyorum. Güneydoğu Anadolu çiftçi GAP'tan önce bunları ekmek zorundaydı. Çünkü bunlar kuraklığa karşı dayanıklı diye bunları ekiyordu. Ama su geldikten sonra ne ekmeye başladı? Başta pamuk. Pamuk çok fazla ekildi ve hatta pamukta Güneydoğu Anadolu birinci oldu %62 ile. Mısır, Mısır'da da birinci bu arada. Karadeniz Mısır'ın doğal yetişme alanı, Güneydoğu Anadolu birinci oluyor. Sebzeler yetişiyor. Ayçiçeği, bakın Trakya'da yetişen ayçiçeği. Pirinç yetişir. Diyarbakır'da hatta Karacadağ pirinci vardır. Şeker pancarı çok Artış göstermese de eskiden şeker pancarı hiç yetiştirilmiyordu. Şimdi şeker pancarı yetiştirmeye başlandı. Peki neden çok yayılmadı? Çünkü şeker pancarı çok yüksek getirili bir ürün değil. Adam şimdi daha yükseği tercih etmez mi? Pamuk yetiştirir. Daha çok para kazanmak istiyorsa şeker pancarı iç bölgelerde de yetişiyor. Soya fasulyesi. O zaman şöyle diyoruz. Bazı ürünlerin ekim alanı daralıyor. Ekim alanı daralanlar daha önceden de yetişenler, var olanlar, kuraklığa karşı. Yeni ürünler ise daha çok para eden ürünler, değerli ürünler diyoruz arkadaşlar. Bir de şu çok soruluyor bana. Öğretmenim zeytin yetişiyor Gaziantep'te, zeytin olmaz mı? Olmaz canım. Zeytinin Gaziantep'te yetişmesinin GAP'la alakası yok, sulamayla alakası yok. Oraya Akdeniz iklimi sokulabiliyor diye. Hani böyle Hatay'da Nur Dağları'nın yanından Akdeniz iklimi Gaziantep'e doğru gidiyor ve zeytin ağaçları var. Suriye'de de zeytin ağaçları var mesela. Hatta şöyle söyleyeyim size, Gaziantep'in zeytinyağı üretimi Antalya'dan fazla. Şimdi bu ürünler neler? Zeytin, çay, muz, Antep fıstığı, turunçgiller, fındık, kivi, ne bileyim bunları ekleyebiliriz. Bu ürünler sulamayla genişlemez. Su verelim o zaman her yere. Her yer zeytin olsun. İç Anadolu bile olur mu? Olmaz. Verelim suyu Doğu Anadolu'ya, her yer turunçgil olsun. Olmaz arkadaşlar. Bunların her birinin kendi iklim bölgesi vardır. Bunların iklim seçiciliği vardır. Bunlar sulamayla ne yapmaz? Genişlemez. Bunlar sulamadan nötrdür. Bak verimliliği arttırırsın. Hani zeytine suyu verirsin. Taneler büyür falan, verimlilik artar ama çok da güzel olmaz aslında. Asiti yükselir falan, kaliteli zeytinyağı olmaz gibi. Yani zeytin su isteyen bir şey değildir zaten. Evet. Destekleme alımı. Destekleme alımı ne demek? Devlet senden alıyor. Bak lütfen şeyle karıştırmayın. Hani gübre desteği yapılıyor, mazot desteği yapılıyor. Bu öyle bir şey değil bak. Destekleme ne yazıyor da? Alımı. Ürün satın alıyor devlet. Peki şimdi nelere destekleme alımı yapılıyor derseniz? Buğday mesela. Her sene taban fiyat açıklamaz mı devlet? Diyor ki işte bu sene diyor buğdayın diyor taban fiyatı 8,5 liradır diyor. Devlet şöyle mi diyor? Yani getir bana buğdayı 8,5 liradan sat mı diyor? Hayır. Sen diyor istediğin yere sat, özel sektöre sat. Ama diyor en kötü diyor elinde kalacak gibi olursa ben senden bunu 8,5 liradan alacağım diyor. Sana bunun garantisini veriyor. Neden peki böyle bir şey yapıyor? Temel tüketim maddesi. Halkın makarnadır, bisküvidir, ekmektir. Biz bunları çok fazla tüketiyoruz. Devlet üretiminin devam etmesini istediği ürünlere destekleme alımı yapar. Mesela ihracat ürünü fındık. Fındıkta da destekleme alımı olur. Çünkü çok ülkemize önemli gelir getiren bir tarım ürünüdür. Bir ara İşte fındıkta özel sektör fiyat belirledi değil mi? İşte atıyorum 40 lira dedi. Ama halk da satmak istemedi o fiyata. Fisko Birlik aracılığıyla devlet alım yapıyor böyle. Yani devlet direkt alım yapmıyor. Böyle kooperatifler aracılığıyla alım yapıyor ve daha yüksek fiyat veriyor. Ve böylelikle ne oluyor biliyor musunuz? Üreticinin kara borsacının elinde kalması engelliyor. Devlet orada çiftçiyi ne yapıyor? Alım yaparak koruyor aslında. Diyeceksiniz ki aldığını ne yapıyor? Yani devlet aldı, fındığı aldı, buğdayı aldı, pirinci aldı. Bunları aldı, ne yapıyor? Zor zamanlar için saklanıyor mesela. Toprak mahsulleri ofisleri vardır. Büyük büyük silolar vardır. İçinde bunlar depolanır. İşte kötü bir deprem yaşadık. Deprem anında oraya gönderilir. Ondan sonra Allah korusun bir savaş olur ya da komşu ülkelerde onlara yani kötü günler için saklanan şeylerdir. Ya da şöyle yapılabiliyor. Yakın dönemde hepiniz biliyorsunuz. Tarım kredi kooperatifleri diye marketler var. Oralarda daha uygun fiyata ürünler satılıyor. Piyasayı daha iyi hale getirebilmek için. Ben gerçekten kendim bunu yaşamış olarak söyleyeyim. Markette 40 lira, 45 lira kırmızı mercimek varken orada 17-18 liradan satıldı ve fiyat aşağı doğru çekilmeye çalıştı. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Devlet alım yaparken üreticiyi koruyor, aldığı ürünleri piyasaya sürerek de tüketiciyi koruyor. Devlet fiyat dengesini korumuş oluyor. Yani orada bir asli görevini yapmış oluyor diyebiliriz. Peki devlet hangi ürünlere destekleme alımı yapmaz ya da yapamaz? Domates, biber, patlıcan, muz böyle şeyler olmaz. Bunlar depolanmaz, bunlar bozulur. Bozulamayacak ürünler olması lazım. Bak nelere yapmış? İşte yağlık bitkilere yapıyor ama bunu yağa dönüştürüp yapıyor. Ayçiçeği yağı yapıyor. Her türlü yağlık bitki, zeytinyağı onları alabiliyor. Tane mısır, soya fasulyesi, kanola, buğday, arpa, yulaf, çavdar, kuru fasulye gibi ürünleri depolayabiliyor. Bunlar saklanabiliyor. Şeker pancarı. Şeker pancarı da alır. Şeker pancarını pancar olarak almayacak ki. Şekere dönüştürüp ondan sonra saklayacak. Yani orada da yine destekleme alımı olur. Tütünde var mı? Günümüzde yok. Eskiden varmış. Devlet tütün alıyormuş. Ama daha sonra özel sektöre geçmiş. Devlet özelleştirmiş sigara fabrikalarını. Yani zaten devletin zararlı bir şeyi özendirmesi çok da doğru olmazdı. Yapılan şu anda doğru bir şey. Yani devlet tütün alması çok doğru olmazdı. Onda destekleme alımı önceden varmış. Günümüzde destekleme alımı yok diyoruz. Çünkü bazen şöyle soru olabiliyor. Aşağıdaki ürünlerden hangisinde destekleme alımı bulunmaz gibi bir soru gelebilir. Güncel bilgileri olduğu için bilelim. Devlet hangi kuruluşlarla alıyor bunları? Çaykur, Toprak Mahsulleri Ofisi TMO, Fisko Birlik mesela fındığı alan, Tariş yağı alıyor, Çiko Birlik pamuk alıyor, Ant Birlik narenciye ve pamuk. Narenciye derken onu da soğuk hava depolarında depolayabiliyor ya da meyve suyuna dönüştürüyor. Panko Birlik şeker pancarını, Marmara Birlik'te zeytini alıyor.
Türkiye'de biz ne demiştik? Tarımda verimliliği etkileyen en önemli unsur sulamaydı. Ama ikinci unsur ise nedir? Makineleşmedir arkadaşlar. Ülkemizde makineleşmeyi sınırlandıran en büyük etken nedir derse yer şekilleri, engebe. Mesela şöyle bir soru gelebilir değil mi? Türkiye haritasına baktığımızda işaretli yerlerin hangisinde, kırsal alanları düşün yani böyle. Kırsal alanların hangisinde makineleşmeye bağlı işsizliğin görülmesi beklenmez derse haritada nasıl yerler arayacağız? Hakkari, Doğu Karadeniz. Oraları dağlık engebeli olduğu için oralarda zaten tarımda makineleşmenin gelişmesi beklenmez. O zaman tarımda makineleşmeye bağlı işsizlikte olması beklenmez. Makineleşmeyi engelleyen bir şey de ekonomik unsurlar. Yani adamın büyük tarlaları yok, küçük küçük tarlaları var. Onun için traktör alamaz, maliyetli olur. Bu yüzden bu da makineleşmeyi engelleyen ikinci bir unsurdur, beşeri bir unsurdur diyebilirim. Makineleşmede bazı ürünler vardır. İsteseniz de makine kullanamazsınız, değil mi? Fındıkta nasıl kullanacaksın? Ya da çayda makineleşme minimum seviyededir. Pirinçte de çok düşüktü ama her geçen gün pirinçte makineleşme artıyor. Pamukta düşüktü, onda zaten günümüzde artık arttı. Yani bazı ürünler de makineleşmeyi sınırlandırır. Bir kirazı gidip de makineyle ne yapamazsınız? Toplayamazsınız gibi örnek verebiliriz. Makineleşmenin olumlu ve olumsuz yanları var arkadaşlar. Biraz da onlara bakalım. Şimdi eskiden insanlar tarlalara ürünleri nasıl ekiyorlardı biliyor musunuz? Böyle tohumları böyle koyuyorlardı önlerine bir tane şey, heybe gibi bir şey böyle. Buradan savuruyordu tarlaya. Savuruyor, savuruyor, savuruyor. Savurunca ne oluyor? Savrulanların bir kısmı toprağın üstünde kalıyor. Onları kuşlar, börtüler, böcekler yiyordu. Tamam onlar da <laughs> nasiplensin de. Şimdi şöyle bir şey oluyor. Bazı tohumlar yan yana geliyor. Bunlar büyüyünce birbirlerinin büyümesini engelliyordu. İki bitki yan yana çıkmış. Bunları seyreltme diye bir şey var. İşçileri getiriyorsun, seyrelttiriyorsun. Bu çok zarar. Şimdi bunun makinesi var. Ne yapıyor? Böyle hop kazıyor. İşte sen ayarlıyorsun istediğin aralığı. Oraya bir daha çukur kazıyor. Oraya da çukur. Bir de makine geziyor. İstediğin kadar da içlerine tohum atıyor. Şimdi bu ürünler çıktığında nizami olarak çıkacağı için seyreltme diye bir şeye gerek kalmayacak. Bir de tohumlar boşa gitmedi, savrulmadı. Hepsi toprağın altına girdi. Tohum deyip geçmeyin arkadaşlar. Mesela adam bir tarlaya bamya işte tohumu alacak tarlasına. 40 bin liralık tohum atıyordu eskiden elle atsaydı. Makinayla atsaydı 15 bin liralık tohum harcıyormuş. Daha baştan 25 bin lira kârda. Bir de seyreltme olmayacak. İşçilere de para verecek de adam baştan daha kazanmaya başladı. Yani makineleşme verimliliği bu şekilde ne yaptı? Arttırdı. Sonra Dedem hep şey derdi böyle. Oğlum derdi, biz derdi buğdayı diyor hasat ederken diyor bütün yazımız onunla geçer. Eline orağı alırlarmış, orakla biçiyorlarmış. Sonra bunları alıyorlarmış, şeylere götürüyorlar. Böyle harman yeri derler. Oralarda savuruyorlarmış sapı samandan ayırmak için. 3 ay geçti. Şimdi biçer döver var değil mi? Biçer döver bir tarla yürüyor. Car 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 böyle kesiyor. Hatta içine aldığı samanları sıkılaştırıp bir de onun makinesi var, balya makinesi. Pat diye tarlanın ortasına telle sıkıştırmış atıyor. Patoz makinesi var, buğdayı o taneciklerinden ayırıyor. Senin 3 ayda yaptığın şeyi bu makineler bir günde bitiriyor. Senin önünde koca bir yaz kaldı mı? Sen Haziran'da buğdayı hasat ettin. Temmuz, Ağustos, Eylül var. Yine ek. Ege'deysen, Akdeniz'deysen, Güneydoğu'daysan makineleşme sana zaman kazandırıyor. Senin daha çok para kazanmanı sağlıyor. Hasat dönemindeki süreyi kısaltmanın yanında aslında hasatta verimliliği de arttırıyor. Bir de olumsuz yanlarına bakalım mı? Olumsuz yanı ne? Şimdi sen makineyi kullanmaya başladın. Eskiden insan gücüyle yapıyorduk. Makineleşme ülkemizde gelişmemişti. İnsanların gücü yettiği yere kadar ekebiliyordu. Köyün sadece yakın yerlerine ekip biçiyorlardı. Ama şimdi makinayla çok daha geniş alanlara ekmeye başladılar. Ülkemizde yüz ölçümüne oranla tarım arazileri genişlemeye başladı. Ama bu sefer ne oldu biliyor musunuz? Çayır ve meraları sürüp insanlar tarım alanı yaptı. Çayır ve meraları sürersen bu sefer hayvancılık ne yapar? Bak geriye gitti. Ya da ne oldu biliyor musunuz? Vasfını yitirmiş orman alanlarını sürüp tarım alanı yaptılar. Öğretmenin vasfını yitirmiş zaten. Orman gitmiş, yanmış, kül olmuş zaten. Tamam canım, bir daha ağaç dik. Aynı bölgeye yine ağaç dikmen lazım. Dikmezsen ne olur? Yağmurlar yağdı. O ağaçlar ne işe yarıyordu bakın. Yağmurlar yağdı. Çok hızlı yağmurlar yağarsa o ağaçlar o suyu yavaşlatmaz mı? Yavaşlayan su ağacın kökleriyle yerin altına iner ve yeraltı suları yönden zenginleşir. Bak bizim köye gerçekten böyle yerleşilmiş. Yani tebrik etmek lazım onları yıllar önce. Köyün etrafında dağlık yerlere ağaç yapmışlar. Eteklerine kendileri yerleşmişler. Düz yere de ovaya da tarım yapıyorlar. Hala da aynı şekilde duruyor. Dağlardan gelen suları ağaçlar yavaşlatıyor. Ondan sonra oralarda sular yerin altına giriyor ve yeraltı su yönünden zenginleşiyor. Ağaçları kestim, tarım alanı yaptım. Sular hızla geldiği için sürekli yüzey akışı oldu. Tarım topraklarımı alıp götürdü. Erozyon oldu. Ağaçlar olmadığı için su yüzeyden akıp gitti. Yeraltı suları azaldı. Kuraklık oldu. Demek ki vasfını yitirmiş orman alanlarını neye dönüştürmeyeceğiz arkadaşlar? Tarlaya dönüştürmeyeceğiz diyoruz. Evet, makineleşmeyi de gördüğünüz gibi oldukça ne? Önemli. Toplulaştırma yasası diye bir yasamız var. Onu da isterseniz bir sonraki videomuzda anlatalım. Bugünlük bu kadar diyoruz. Kendinize iyi bakın.